Size kanalımın kurulu döneminin sebebini anlatacağım. Bunlar tamamen gerçektir. Haberiniz olsun, neyse başlıyoruz. Ne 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 ne. Günaydın. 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 Günaydın oğlum. Ben şurada yemeği hazırlayayım. <laughs> Arkadaşlar bu arada yaşanan olay gerçektir. Baba bir şey diyeceğim. Ben senin telefondan bir video çekmeye karar aldım. Ne? Oğlum sen bırak bu işleri. Evet ya kardeşim bak bırak sen bu işleri. Ya çocuk alsın ya. Siz beni hiç dinlemiyorsunuz ki ama. <laughs> Yaptığınızı beğendiniz mi? Dur ben ona şimdi gidip bir konuşayım. Tam ikisinde de sıfır son. Olmuyor anne. Klasik abinle baban aldın mı? Oğlum sen yaparsın bu kanalı valla. Yani çok fena izlenecek. Hatta sana istek mistek atacaklar. Ben öyle oyun oyna falan. Gerçekten mi anne? Bu arada amacım 100.000 abone plaketine ulaşmak. Tamam oğlum. Yapsın. Cici oğlum. Neyse ben o zaman babamın telefonunu kurayım. Anne bence kanalın adı Orhan Toymuş olsun. Olur oğlum. Babanın ismi yalnız. Sonra game bir isim değiştirdim. Neydi? Aha buldum. Gamer. İyi iş. İyi iş ne ya? İyi adı oğlum. Neyse hadi. Neyse ve baba telefonunu alabilir miyim? Tabii arkadaşlar başka odada geçtiği için babam bunu duymaz. Yani konuşmayı duymaz. Tamam ama bak 15 dakika ha. Üstündeysen seni döverim. Tamam ya baba tamam. Al. Ulan bari buna reklam girme. Evet önce. Al oğlum hadi. Yalnız bak 15 dakika. Ya tamam baba ya. 15 fark etmez. Bu çocukları biraz biliyorlar ama neyse. Neyse hemen YouTube kanalı nasıl kurulur telefondan.
Onun için bir Gmail gerekiyormuş. Gmail var ki lan bende. Güzel. Babam Gmail ama. Neyse. Kanalın adı Orhan Toymuş. Orhan Toymuş ama ben sonra değiştiririm bunu ya. Değmez yani değiştirmeye değmez. Kardeşim senin elin bir kırılmasın. Zaten sen dövülmeyeceğin için bu hikayede. Allah Allah çok iyi. İlk videom. Neyse evet arkadaşlar ve kısadan hikayeler videom burada başlıyor ama oğlum sil ya, almak o video olmaz, sil. Tamam anne ya. Sil ya şu videoyu, sil. Sil ya şu videoyu. Sil şu videoyu. Bu ne biçim tutuş? Heh. Yeni bir video atayım. Aha. Ve köye gideriz o sırada. Evet, arabada bir çekeyim. Arkadaşlar ben bu sonra yanlış anlamayın videosu geliyor. Merhaba arkadaşlar. Neyse ve hepsi sonu. Evet, misafirliğe geldik. Geldik. Hemen ya bence kanalın adını Gamer Ali olarak değiştireyim ya. Daha iyi duymuyor mu? Ama resim ekleyeyim neyse. Hemen klik. Resmi de ekler. Neyse. Neyse. La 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 la. Ama aslında aklıma bir seri geldi. Onun için herkes beni basıyor ya. Kim Living'e bastı lan? Ha neyse. Ve ondan öyle sonra. Neyse la la ya. Bakalım ben bu değilim. Benim normal ana karakterim Pumpkin zaten, tamam mı? Özür, ana karakterim Pumpkin diyeceğim. İnterneti kapatmama rağmen de reklamlar geliyor. Ha. Hemen bakın şuna basılı tutun.
Neyse. La la. Aha işte telefon işte bu. Hemen. Bir dakika ya. Ya bir işime oynamak istiyorum. <laughs> Şöyle şaka gibi. Ama işte sen benim kopyamsın yapmış. Ben ona şaka amaçlı. Hayır hayır sen benim kopyamsın yazayım. Hemen bir kalp at. Güzel. Vıy, göklerde kartal gibi. Fıt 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 fıt. Neyse işte bu, işte bu. Neyse ya ben de kanalın böyle bir video çekeyim. Yani kanalın kuruluş hali. Kuruluş Osman. Ay. Lan neyse yo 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 ya. Na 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 çek videoyu. Whee! Ve kanalın kuruluş hikayesi bugünden böyleydi arkadaşlar. Ama beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki like atmayanları Melon bulur. Bütün Melon Playground karakterleri ve Sandbox'ta. Bulur hepsi sizi. Ve Pumpkin döver. Pumpkin döver. Uy. Ama arkadaşlar ana karakterim. Aman boşver. Neyse abone olup like atın. Atmazsanız ben o sizi yaz. Nom nom nom.